Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün konumuz aktiflik olacak. Evet sevgili gençler, nedir aktiflik? Elementlerin bileşik yapma isteğini biz aktiflik diyoruz. Aktiflik metallerde ve ametallerde farklı anlamlara gelir. Metaller için aktiflik elektron verme eğilimi, yani elektron verme isteği. Ametallerde ise aktiflik elektron alma eğilimidir sevgili gençler. Yani bir metal diğerine, diğer metale göre eğer daha kolay elektron veriyorsa, yani elektron verme isteği daha fazlaysa daha aktiftir. Bir ametal de diğer ametale göre elektronu e, daha kolay alıyorsa, yani elektron alma isteği daha fazla ise o ametal de o kadar aktif olur. Ama aktiflik konusunda unutmayın, en önemli kısım metaller. O bizim için önemli çünkü pillerde genellikle metaller kullanılıyor. O yüzden metalik aktifliği iyi bilmemiz gerekir. Peki nedir? Metallerde aktiflik. Yani biz aktif metali nasıl anlayacağız? Eğer bir kimyasal tepkimede bir metal elektron veriyorsa, ki elektron veren maddelere biz ne demiştik? Yükseltgenmiş, yani yükseltgenen demiştik. Veya bir metalin yükseltgenme potansiyeli fazla ise, ki potansiyeli biz neyle göstereceğiz sevgili gençler? E harfiyle gösteriyoruz. Şöyle gösteriliyor. E sıfırla gösteriliyor ki bunu da ileride işleyeceğiz. Yükseltgenme potansiyeli eğer fazla ise biz onlara aktif metal diyoruz sevgili gençler. Bakın altta bir örneğimiz var. Mesela burada magnezyum ile bakırın aktifliğine bakalım. Şimdi magnezyum ilk başta burada sıfır yüklü. Burada magnezyum artı iki yüklü olmuş. Burada bakır artı iki yüklü. Burada bakır sıfır yüklü olmuş. Baktığımız zaman hangi metal elektron vermiş? Bakın magnezyum sıfırdan magnezyum artı iki. Demek ki magnezyum elektron vermiş. Elektron veren diğer metale göre daha aktif oluyor. Demek ki bu tepkimede magnezyum bakıra göre daha aktif. Veya böyle bir reaksiyon var. X ile Y arasında bir tepkime var. Kim daha aktif? Bakın X sıfırdan X artı iki olmuş. Elektron vermiş. Elektron veren diğer taneciye göre elbette daha aktif oluyor. Veya size başka bir ipucu. Eğer bir tepkime gerçekleşmiş ise, bakın şu an tepkime gerçekleşmiş. Mesela X ile Y arasında bir tepkime olmuş. Tepkime eğer gerçekleşmiş ise sıfır yüklü olan metal daha aktif olur. Yani sıfır yüklü olan metaller daha aktif olur. Çünkü bunlar mecburiyetten elektron, hani elektron alma şansları olmadığı için elektron vermiştir. Elektron verdiğine göre de daha aktif olur sevgili gençler.
Gelelim elementler tablosunda acaba nasıl değişiyor? Hatırlayın, biz bunu işlemiştik sizinle. Elementler tablosunda metalik aktiflik hatırlarsanız bir, yani çapla aynı yönde sola doğru, iki, aşağıya doğru artardı. E bu oklara göre demek ki en aktif grup neresi olur? bir A grubu. Yani aktif metallerin olduğu yer çoğu kez bir A grubu. Görüyorsunuz lityum, potasyum, sodyum bir A grubu, magnezyum iki A, alüminyum üç A grubu. Bunlar aktif metallerdir. Peki kimler pasif metaller? Evet sevgili gençler, sadece beş tane metalimiz bizim pasif yani soy metalimizdir. Kimdir bunlar? Hatırlayın, asitler bazlar konusunda biz bunları işlemiştik. En pasif metaller tam soy metallerdir. Bunlar altın ve platin. Ve diğerleri ise bakır, gümüş ve civa da bizim yarı soy metallerimiz. Yani demek ki bizim elementler tablosunda yani metallerden sadece beş tane metal pasiftir, aktif değildir. Bu beşi haricinde kalan bütün metaller aktiftir. E bunlar niye aktif? Aslında biz aktifliği hidrojen elementine göre söyleriz. Hidrojen elementinin yükseltgenme veya indirgenme potansiyeli sıfır kabul edilmiştir. Ki biz bunu ileride işleyeceğiz. İşte aktif metallerin yükseltgenme eğilimi hidrojenden fazla olduğu için, yani sıfırdan fazla olduğu için biz bunlara aktif. Bu pasif olanların ise yükseltgenme isteği hidrojene göre daha az olduğu için, yani yükseltgenme eğilimi sıfırdan daha az olduğu için biz bunlara da soy metaller yani pasif metaller diyoruz sevgili gençler. Şimdi burada bir notumuz var. Biz aktifliği pasifliği sadece elektron verme veya elektron almaya göre yani anlamak zorunda değiliz. Biz bir metalin aktif veya pasif olduğunu asit veya bazlara göre davranışlarıyla, davranışlarıyla da anlayabiliriz. Örnek mesela bir metal var elimizde. Gittik üzerine asit damlattık. Eğer tepkimede H iki gazı çıkarsa o metal anlayın ki aktiftir. Yani hidrojen gazı aktif metallerin gazıdır. Bu önemli. Elimizde yine bir metal var. Gittik üzerine H C L döktük. Sonra baktık tepkime olmadı. Tepkime yok. Gittik daha sonra üzerine oksijenli bir asit döktük. Ekledik yani. Yine tepkime olmadı. Yani eğer tepkime olmuyorsa ister oksijen olan bir asit olsun ister olmayan bir asit olsun, tepkime olmuyorsa X ne oluyor burada? Tam soy metal oluyor sevgili gençler. Yine X metalimiz olsun. Yani pasif metal olmuş oldu. Üzerine gittik H C L döktük.
Tepkime yok. Gittik bunun üzerine bu sefer oksijenli bir asit döktük. Tepkime oldu ama tepkime sırasında hidrojen gazı oluşmadı. N O veya N O iki tarzında bir gaz oluştu. Şu asitin benzeri bir gaz oluştu. O zaman biz bu X'e ne diyoruz sevgili gençler? Yarı soy metal diyoruz. Kim olabilir bu yarı soy metal? Gümüş olabilir, civa olabilir, bakır olabilir. Bu şekilde de yani asitlere göre davranışlarıyla da biz bir metalin aktif veya pasif olduğunu anlayabiliriz. Ama zor değil. Eğer hidrojen gazı oluşturursa o metal aktiftir deriz sevgili gençler. Bu şekilde. Gelelim ametallerde. Ametallerde aktiflik ise taneciğimiz eğer elektron alıyorsa, yani indirgenme isteği potansiyeli fazla ise biz onlara da aktif ametal deriz. Örnek burada olduğu gibi bakın klor burada sıfır, burada brom eksi bir. Şimdi klor sıfırdan ne olmuş? Klor eksi bir olmuş. Brom da eksi birden brom sıfır olmuş. E kim elektron almış? Bakın klor elektron almış. Ametallerde elektron alan daha aktif olduğu için klorun aktifliği bromdan daha fazla diyebiliriz. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Şimdi gelelim, bir etkinliğimiz var. Bakalım bu etkinliğimize. Diyor ki X, Y artı X artı Y tepkimesi kendiliğinden eğer oluyorsa X daha aktiftir. E, X sıfırdan artı bir olmuş gördüğünüz gibi. Elektron vermiş. Elektron veren daha aktifti. Veya ne öğrenmiştik? Bir tepkime olmuşsa sıfır yüklü olan daha aktif oluyordu. O zaman bir doğru. Diyor ki elektron verme istekleri arasında ki Z büyüktür Y ilişkisi varsa, ki biz ne demiştik? Metallerde elektron verme isteği neydi? Aktiflik demekti. Aktiflik demekti. Bu tepkime istemli olarak olur diyor. E baktığımız zaman Y, Y artı iki olmuş. Şimdi bu tepkimeye baktığımız zaman kim daha aktif? Bu tepkimede Y yükseltgenmiş olduğu için, elektron verdiği için Y'nin daha aktif olması lazım. Ama bize Z'nin daha aktif olduğunu söylüyor. O zaman bu ne oldu? Elbette yanlış oldu. Devam edelim. Diyor ki üçte bu tepkime istemli olarak oluyorsa X Y'den daha aktiftir. E baktığımız zaman X sıfırdan X artı iki olmuş gördüğünüz gibi. Elektron vermiş. E, Y ise artı ikiden Y sıfır olmuş. E, elektron veren daha aktif oluyordu. Demek ki X Y'den daha aktif. Bu da doğru. Veya bir kimyasal tepkime gerçekleşiyorsa sıfır yüklü daha aktif oluyordu. Diyor ki Y ile Z C L iki arasında tepkime gerçekleşmiyorsa, şöyle yazalım. Z artı, pardon baştan yazayım.
Şöyle şunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki evet, Y artı Z C L iki tepkime yok. Şimdi tepkime olsaydı bu sıfır yüklü olan daha aktif olurdu. Tepkime olsaydı. Olmadığına göre elbette diğeri daha aktiftir. Demek ki Z daha aktif Y'den. Doğru mu? Doğru. Diyor ki bu tepkime kendiliğinden istemli olarak gerçekleşmez diyor. O zaman alüminyum ve magnezyumun aktifliğine bakmamız lazım. E, magnezyum nerede? Bakın burada verilmiş iki sekiz ikiden iki A grubunda, alüminyum ise üç A grubunda. E, aktiflik sola doğru arttığına göre iki A grubu daha aktif. Demek ki magnezyum alüminyumdan daha aktif. O zaman bu tepkime olur mu? Magnezyum daha aktifse e, burada alüminyum yükseltgenmiş. Ama aslında magnezyum yükseltgenmesi lazımdı. O yüzden bu tepkime kendiliğinden gerçekleşmez. Burada da öyle yazıyor zaten. Doğru olmuş oldu. Devam edelim. Diyor ki metalik aktiflikleri arasında X büyüktür Y ilişkisi varsa X Y C L ikide aşınır diyor. Yani demek istiyor ki X ile Y C L iki çözeltisi tepkimeye girer mi? E, X daha aktifse, X sıfır yüklü aktifse tepkime olurdu. O zaman tepkime olur diyeceksiniz. E, tepkime olursa elbette X bu karışımın içerisinde ne yapar? Elbette aşınır. Doğru oldu. Diyor ki Z'nin yükseltgenme potansiyeli Y'den fazla ise yükseltgenme potansiyeli aktiflik demektir hatırlarsanız. Yani Z Y'den aktifse demeye çalışıyor. Diyor ki Z C L iki çözeltisi Y'den yapılmış kapta saklanamaz. Bakalım. Yani Y artı Z C L iki tepkimesi olur mu diye soruyor. Şimdi bu tepkimin olması için Y'nin aktif olması lazımdı. Değil mi? Bu sıfır yüklünün aktif olması lazım. Değil mi? E baktığımız zaman peki Y aktif mi? Değil, pasif. O zaman bu tepkime olmaz. E tepkime olmazsa sen bu çözeltiyi bu kapta ne yaparsın? Çok rahat bir şekilde saklayabilirsin. Çünkü, çünkü tepkimeye girmiyor. Burada saklanamaz diyor. O yüzden bu yanlış oldu. Devam edelim. Diyor ki oda koşullarında sodyum ile su tepkimi istemli olarak e, e, tepkimesi olur diyor. Şimdi sodyum aktif metaldi. Hatırlayalım, bir A grubu metalleri ve iki A grubundan bazı metaller su ile çok şiddetli bir tepkime verir. Çünkü bunlar aktif metallerdir. Bunlar hemen yükseltgenmek ister. Dolayısıyla doğru mu? Bu doğru. Diyor ki tepkimesi istemli olarak oluyorsa X aktif metaldir. E şimdi X'e baktık. Hidrojen gazı açığa çıkartmış. Asitle tepkimesinde hidrojen gazı eğer açığa çıkmışsa o metal aktif oluyor. Doğru.
Tepkimesi istemli olduğuna göre X aktif metaldir. X tepkimeye girmiş asitli ama hidrojen gazı var mı? Hidrojen gazı yok. Hidrojen gazı eğer oluşturamıyorsa, onun yerine şu asitin benzeri gaz oluşturuyorsa biz X'e ne demiştik? Yarı soy metal demiştik. Ve yarı soylarda aktif metal değildi. O yüzden bu yanlış oldu. Devam edelim. Diyor ki X katısı derişik H N O üç tepkimesinde yükseltgenmiyorsa, e, eğer X metali oksijenli bir asitle tepkimeye girmiyorsa X nedir? Elbette tam soy metaldir. Altın gibi. Altın olabilir, platin olabilir. Dolayısıyla doğru oldu. Diyor ki X metali H N O üç kezzaptan N O iki gazı eğer açığa, e, eğer N O iki gazı oluşturuyorsa X yarı soydur. Bir kere hidrojen gazı oluşturmadığına göre X yarı soy veya tam soydur. Ama N O iki oluşturduğuna göre elbette yarı soy olur. Doğru. Diyor ki sodyum hidroksit baz magnezyumdan yapılmış bir kapta saklanamaz diyor. Şimdi magnezyum öbürü de sodyum hidroksit. Hatırlayalım. Kuvvetli bazlar sadece amfoter metallerle tepkimeye girerdi. Kimdi? En önemlileri alüminyum ve çinko. Sadece bunlarla tepkimeye girer. E, magnezyum amfoter metal mi? Hayır. Amfoter olmadığı için sen bu çözeltiyi magnezyum kabında saklayabilirsin. Çünkü tepkimeye girmez. Tepkime yok. Dolayısıyla burada saklanamaz diyor ama saklayabilirsin. O yüzden bu yanlış oldu. O yüzden bu konuyu iyi anlamak için asitler ve bazlar konusuna bakmanızı tavsiye ediyorum. Diğer sorumuz, bakırdan yapılmış bir metal H iki S O dört çözeltisinde aşınmaz diyor ama bu yarı soydu. Yarı soy. Bu asitte de oksijen var. Bunlar tepkimeye girer. Tepkime var. Tepkimeye girdiği için bakır ne yapar? Aşınır. Elbette bu da yanlış oldu.